Onu kimse fazla konuşurken hatırlamaz. Çünkü onun dili silahtı, sadakati sessizlikti. Adı Memati Baş. Kurtlar Vadisi evreninin en soğukkanlı, en sadık ve en trajik karakterlerinden biri. O ne Polat Alemdar gibi karizmatikti, ne de düşmanları kadar zeki görünüyordu. Ama her çatışmanın tam ortasındaydı. Her kaybın sessiz yasını tutan adamdı. Çünkü Memati'nin hikayesi aslında kırılmamış gibi görünen bir adamın yavaş yavaş içten çöküşüydü. Polat Alemdar'ın sağ kolu olmak kolay iş değildi. Etrafında her gün adamlar ölürken seni yaşatan şey sadece sadakatse o zaman kimseye güvenemezsin. Memati Polat'a çocukluk arkadaşı değildi. Ama zamanla en çok ona güvenilir adam oldu. Onunla birlikte ölüme yürüdü, hainlere kurşun sıktı ama hiç sorgulamadı. Bu kör bir bağlılık değil, bilinçli bir sadakatti. Çünkü Memati yolunu kendi seçmişti. Ya yanında ölürüm, ya seninle yaşarım. Memati'nin geçmişi dizide nadiren konuşuldu. Çünkü o anlatmak yerine yaşatanlardandı. Alt kademe mafya işlerinden, tetikçilikten yükselmişti. Eğitimli değildi, siyasi bir iddiası yoktu. Ama hayatta kalmayı biliyordu ve sadakatin ne olduğunu ölümle ölçmeyi öğrenmişti. Dışarıdan bakıldığında Memati sadece bir tetikçiydi. Soğukkanlı, acımasız, duygusuz. Ama onu izleyenler bilir. İçinde yanan çok daha derin bir ateş vardı. Sevdiklerini kaybettikçe daha çok sustu. Gamze ile olan dram dolu ilişkisi, onun kırıldığı anlar silah patlamasından sonra değil, sarı bir montun boş kaldığı sessiz sahnelerde oldu. Memati'nin hayatı başından sonuna kadar şiddetin içindeydi ve bu şiddet onu bir savaş makinesine dönüştürdü. Silah onun uzantısıydı. Düşman gördü mü durmazdı. Ama içindeki savaş hiç bitmedi. Asla normal bir hayat kuramadı. Çünkü o huzurla değil, savaşla tanımlıydı. Onun kaderinde düğün yoktu, çocuk gülüşü yoktu. Sadece gece, kan ve susturulmuş duygular vardı. Dizi boyunca defalarca ölümün kıyısından döndü. Ama o hep ölümü kovaladı. Memati Baş bir gün gerçekten düştüğünde o boşluk ekranın içinden izleyicinin içine geçti. Çünkü herkes şunu fark etti. O sadece bir yan karakter değildi. Polat'ın kolu, ekibin gücü, hikayenin vicdanıydı. Ve onun ölümü bir dönemin kapanışıydı. Sadece bir adamı değil, bir dönemin sükunetini gömdük o sahnede. Memati Baş ne kahramandı ne de düşman. O, kendi dünyasında adaletin dengesini kuran, sadakatiyle değilse bile suskunluğuyla hatırlanan bir adamdı. Bu dünyada onun gibi adamlar artık pek kalmadı. Çünkü şimdiki karakterler çok bağırıyor ama hiçbir şey demiyor.
Kurtlar Vadisi evreninin en dikkat çeken karakterlerinden biri hiç şüphesiz Memati Baş'tır. Peki onu bu kadar özel kılan şey neydi? Sadece silah tutuşu, sessizliği veya sert bakışları mı? Hayır. Memati'yi tanımlayan şey onun sahip olduğu kişisel felsefeydi. Sadakat, sessizlik ve sınır tanımaz bir bağlılık. Duygularını dışa vurmayan, konuşmayı değil eylemi tercih eden bir karakterdi. Bu onu sadece gizemli değil, aynı zamanda tehlikeli de yapıyordu. Bir diğer önemli nokta, Memati Baş, sadakati sadece bir duygu olarak değil, bir yaşam biçimi olarak benimsemiştir. Onun gözünde ihanet ölümle eşdeğerdir. Bu yüzden kim olursa olsun sadakatsizlik gösterdiğinde gözünün yaşına bakmaz. Ancak bu onun duygusuz olduğu anlamına gelmez. Tam aksine içten içe çok yoğun bir sevgi ve sahiplenme duygusuna sahiptir. Sadece bunu göstermeyi tercih etmez. Memati'nin hayat felsefesi aynı zamanda sokak kökenli bir gerçeklik duygusuna dayanır. Hayatta kalmak için güçlü olmak gerekir. Merhamet zayıflıkla eşdeğerdir. Bu yüzden serttir. Bu yüzden ketumdur. Ama aynı zamanda da adildir, kendi kuralları içinde. Aşk onun için kısa süreli bir zayıflık anıdır. Sevmiştir ama sevgisi de davasına zarar verdiği noktada geri çekilmiştir. Çünkü Memati için hayat bir savaştır ve bu savaşta zayıflık değil, direnç kazandırır. Sonuç olarak Memati Baş'ın felsefesi basit ama güçlüdür. Liderine sadık kal, duygularını kontrol et, düşmanına acıma ve asla arkandan konuşulacak bir iz bırakma. Onun karakteri bize şunu gösterir. Sessiz insanlar en derin savaşları içlerinde verir. Ve bazı insanlar vardır, sadakatiyle tarih yazmasa da hikayesiyle iz bırakır. Memati Baş, Kurtlar Vadisi evreninin sadece bir figürü değil, aynı zamanda bir yaşam felsefesinin temsilcisidir. Onun dünyasında doğru ve yanlış sadece sadakat ve ihanet üzerinden tanımlanır. Eylemleriyle konuşan, duygularını içe gömen ama bir o kadar da derin bir sadakat duygusuyla hareket eden bu karakter hepimize bir ders verir. Hayatta kalmanın yolu sadece güçlü olmak değil, aynı zamanda doğru olanı yapmaktır. Ve bazen doğru olan susmaktır. Memati'nin felsefesi sadece dizi izleyicilerinin değil, hepimizin içindeki sadakat, güç ve adalet anlayışını sorgulamamıza yol açan bir öğreti sunuyor. Öyleyse sizlere bir soru. Sizce sadakat gerçekten de sadece bir adamın yoluna adanmış olmak mı, yoksa kendi iç yolculuğunda doğru olanı bulmak mı? Bunu bir düşünün. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun.